Evet arkadaşlar, OtomobilBak programının yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Chery'nin yeni Tiggo sekizi. Şu anda ülkemizde Prestige ve dört çarpı iki olarak tek paket seçeneğiyle Chery Tiggo sekiz geliyor arkadaşlar. Burada kullanılan halılar bayağı iyi, bayağı güzel. Ayrıca bu motorun üstünde de yine bir kaplama görüyoruz. Ee, Chery grubunun benzinli turbo motoru bir nokta altı litrelik e, motor bizi burada karşılıyor. yüz kırk beş beygir güç. E, camlarımızı açıp kapattığımız tuşlarımıza gerçekten kaliteli.
Türkiye'nin en yeni ilan sitesi otomobilbak nokta com, OtomobilBak programını sundu.
Evet arkadaşlar, OtomobilBak programının yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Kanal üç ekranlarında güncel otomobillerle yine sizlerin karşısındayız. Bugünkü konuğumuz Chery'nin yeni Tiggo sekizi. Biliyorsunuz çok kısa zaman önce yenilendi. Biz de hemen sizlere aktarmak istedik. Eskişehir'deyiz, Çetaş Otomotiv'deyiz. Bu aracı Çetaş Otomotiv'in katkılarıyla sizlere sunuyoruz. Hemen hızlıca tasarımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü ön kısımda bayağı bir yenilik var aslında. Chery zaten Tiggo yedi videomuzda da bahsetmiştim. Bayağı hızlı bir şekilde araçlarını güncelliyor. Teknolojik, güvenlik anlamında da her serisinde, her yeni jenerasyonda biraz daha üste taşıyor. Burada en başta e, farlarımız dikkatimizi çekiyor. Aslında Chery'nin Amber Flare olarak adlandırdığı yeni L E D aydınlatmalarımızı görüyoruz. Üstünde gündüz L E D'lerimiz var, böyle parça parça şeklinde sizi çok güzel karşılıyor. İçinde de iki tane ana L E D aydınlatma grubunu görüyoruz ve farların içinde de yine bir yazımız var. E, yüksek performanslı aydınlatma sunduğunu bize gösteriyor. Gerçekten ön taraftan oldukça elit, böyle kaliteli bir D segmenti S U V hissini bize kesinlikle hissettiriyor. Bu yüzden bu açıdan yeni Tiggo sekizi ben çok beğendim arkadaşlar. Alt tarafa doğru indiğimizde burada bir piyano bile kaplamayı görüyoruz. Burada hava girişlerimiz var ve bunun burada da yine böyle çizgi şeklinde gündüz ledlerini görüyoruz. Bu da ön taraftan aracın daha böyle cüsseli aslında bu parçayla beraber daha geniş olduğunu bize hissettiriyor. Zaten boyut anlamında da gerçekten geniş bir S U V'den bahsediyoruz. Hemen orta tarafa doğru gidiyoruz. Bu da zaten olmazsa olmazı Chery'nin imza niteliğindeki elmas kesim ızgarası bizi karşılıyor. Bu da yine güncellenmiş. Tiggo yedide de, yeni Tiggo yedide de yine güncellenmişti. Yalnız Tiggo sekizde biraz daha büyüdüğünü görüyoruz. Bu elmas detaylarla beraber gerçekten böyle çok cüsseli ve şık bir görüntü ortaya çıkartıyor. Ben çok beğendim. Yeni logomuzla artık böyle herhangi bir kabartma şeklinde değil, e, direkt böyle ızgaraya gömülü şekilde geliyor. Bu da yine güzel, şık ve hoş bir görüntü çıkartıyor. Alt kısma iniyoruz.
Burada da yine tasarım oyunlarını görüyoruz aslında. Orada bir e, plastik e, krom renginde bir parça bizi karşılıyor ve aracın tamponlarının köşelerinde de böyle çıkıntılı yüzeyler mevcut. Ön taraftan genel olarak baktığımızda gerçekten heybetli ve şık görünen bir Chery otomobiliyle karşı karşıyayız. Kaputumuzun yüksekliği de yine hiç fena sayılmaz. Buradaki dizayn ve çizgilerle beraber e, gölge oyunlarıyla beraber gerçekten cüsseli bir görüntü bizi karşılıyor arkadaşlar. Logomuzun altında kameramız dikkatimizi çekiyor ve park sensörleri de yine ön tarafta mevcut. Bu anlamda zaten çevre görüş sistemi beş yüz kırk derecelik bir panoramik çevre görüş sistemi var araçta. İç kısımda da anlatacağım. Burada da kamera dikkatimizi çekti. Şimdi yan tarafına geçelim bakalım profilde yeni Tiggo sekiz bize neler sunuyor. Evet, Tiggo sekizin yan tarafındayız. Bu arada şunu da belirteyim. Önceden bu Pro, Pro Max ibareleri vardı. Bunlar artık kalktı. Şu anda ülkemizde Prestige ve dört çarpı iki olarak tek paket seçeneğiyle Chery Tiggo sekiz geliyor arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Şimdi profiline baktığımızda aslında bir önceki nesilde gayet uzun görünüyordu ama bu özellikle yeni burun tasarımıyla beraber biraz daha böyle uzun bir araç olduğunu görüyoruz. D segmenti bir S U V ve yedi kişilik bir araçtan bahsediyoruz zaten. Ee, bu rengin de ayrıca böyle çok güzel göründüğünü belirtmek istiyorum arkadaşlar. Jantlarımıza bakıyoruz. on dokuz inçlik e, bir jant kombinasyonu var. Gerçekten böyle dizayn ve tasarımı anlamında böyle çok kollu oluşunun araca ayrı bir şık bir lüks hava kattığında yine belirtmek istiyorum. Üst tarafında bir plastik eklentimiz var. Bu da yine çizilmelere karşı aracın aslında e, ana gövde ve kaportasını koruyan detaylar arasında tasarıma da hareketlilik getirmiş. Aynalarımız gövde renginde tasarlanmış. İçinde led sinyallerimiz var. Alt kısmında ise e, piyano black tarzı bir malzeme görüyoruz. Yine bu renkle beraber gayet böyle şık durduğunu belirtmek istiyorum. Burada da yine e, çevre görüş sisteminin bir kamerası mevcut arkadaşlar. Çıtalarımız bu şekilde arkaya doğru gidiyor. Yine alttan da geliyor. E, bunlar da yine hoş görünen detaylar arasında. Tavanda da yine raylarımız var. Krom renkli, gerçekten e, etkileyici bir profili olduğunu belirtmek istiyorum. Kapılarımızın altına doğru böyle bir bombe görüyoruz aslında orta kısmında. Bu da yine biraz dinamiklik kazandırıyor. Altta bir krom parça, plastik parçamız var. Plastiğin üstünde de bir krom parçayı görüyoruz. Bu da yine araca inip binerken pantolonunuzun falan kirlenmesini engelliyor. Kapı kollarımız da gövdeye entegre şekilde tasarlanmış. E, aracı açtığınızda dışarıya çıkıyor. Bu şekilde açarak içeriye geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada da yeni nesil sürüş deneyimi yazıyor. Bu aracımız tabii ki test aracı. Ee, Eskişehir Çetaş Otomotiv'in test aracıyla birlikteyiz. Arka kısma doğru geldiğimizde aslında burnunun da yükseldiğini biliyoruz yeni Tiggo sekizin ama geriye doğru da iyice böyle bir yükselen e, havası var. E, burada bir çizgi ortaya çıkıyor ve arka stop grubuna kadar geliyor. Biraz daha arkadan geniş görünmesini sağlıyor aslında.
Bu camımızın da yine e, geniş olduğunu söylemek istiyorum. Yani üçüncü sıradaki oturanların da yine görüş alanlarının iyi olduğunu belirtmek istiyorum. Burada da yine bir plastik e, piyano bilek parçayı görüyoruz. Genel anlamda yan profilden de yine beğendiğimi söylemek istiyorum. Böyle tok bir duruşu var aracın. Bu da yine benim beğenimi kazandı. Şimdi arkasına doğru geçiyoruz. Bakalım arkada ne gibi değişiklikler sunuyor. Dilerseniz şimdi bir bagajını açalım. Bakalım yeni Tiggo sekiz bize burada neler sunuyor arkadaşlar. Bu teste çıkmadan önce de dikkatimi çekti. Böyle bir sert açılıyor. Bu nedense bu şekilde ayarlanmış. Pek hoşuma gitmedi açıkçası arkadaşlar. İçeriye bakıyoruz. Tabii bu üçüncü sıradaki koltuklar yatıkken tam sekiz yüz seksen dokuz litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Bu bayağı bir iddialı bir değer. D segmenti bir S U V'den bahsediyoruz zaten. E, bu anlamda kullanışlı olduğunu belirtmek istiyorum. Burada kullanılan halılar bayağı iyi, bayağı güzel. Arka tarafta da bu kaliteli hissiyatı görüyoruz. Zaten içerisinde de bahsedeceğim. Chery bu aracın içerisinde kullanılan malzemeler için yaklaşık yüzde yetmiş sekiz oranında hep böyle yumuşak kaliteli malzemeler olduğunu iddia ediyor. Bu da yine bu aracın iddiasını bize gösteriyor aslında. Kenarlarda bardaklıklarımız var, havalandırmalarımız var. Ee, bu üçüncü sıradaki yolcular düşünülmüş. Klima kontrolleri diğer tarafa konumlandırılmış. Pandizotumuz burada arkadaşlar. Bunu dilerseniz oraya takabiliyorsunuz. Hemen bunu kaldırdığımızda da burada da böyle bölüne, e, arka tarafta küçük bir alan bizi karşılıyor. Tabii bu araç sıfır olduğu için kitabı falan da burada şu anda arkadaşlar. Lastik tamir kitimiz de buraya konumlandırılmış. Genel anlamda böyle güzel derli toplu bir arka taraf bizi bekliyor arkadaşlar diyebiliriz. Şöyle kapatalım. Üst tarafta da yine bir aydınlatmayı görüyoruz. Bu da yine dikkatimizi çeken özellikler arasında diyoruz ve aracın bir kaputunu açalım. Daha sonrasında da içerisine geçeceğiz arkadaşlar. Evet, Tiggo sekizin kaputunu açalım şöyle. Direkt içeriden açılıyor arkadaşlar. Burada herhangi bir dil yok. Evet, kaput süspansiyonu, amortisörü de yine bu araçta mevcut. Ee, Chery'nin bu tarz özellikleri sunuyor olması benim hoşuma gidiyor. Tıpkı Tiggo yedide olduğu gibi buranın böyle kapalı olduğunu görüyoruz. E, hatta bunu da burada açık unutmuşlar akünün yerini. Onda tek bölme şeklinde açılıyordu. Tiggo sekizde iki bölmeli açılıyor arkadaşlar. Motorumuza da yine erişmek için buradan açabiliyorsunuz. Ayrıca bu motorun üstünde de yine bir kaplama görüyoruz. Ee, Chery grubunun benzinli turbo motoru bir nokta altı litrelik e, motor bizi burada karşılıyor. yüz kırk beş beygir güç, iki yüz yetmiş beş Newton metre tork üretiyor. Bu anlamda zaten Tiggo yedi videomuzda da bahsetmiştim. Bir gerileme mevcut. Bu da yine tabii ki bu yeni Euro, Euro normlarından kaynaklı arkadaşlar. Cam suyumuzu falan buradan koyabiliyorsunuz. Gayet böyle derli toplu ve düzgün duruyor. Ben bu tarz tasarımları beğeniyorum arkadaşlar. Genel anlamda bu şekildeydi. İsterseniz içeriye geçelim. İçeride ne gibi yenilikler sunuyor yeni Chery Tiggo sekiz, onlara bir bakalım arkadaşlar.
Tiggo sekizin arka tarafındayız. İkinci sıra koltuklarındayız. Büyük bir araç olduğunu bize çok net hissettiriyor. Bunu söylemiştim zaten. Arka tarafta böyle ferahlık anlamında da çok iyi şeyler sunuyor. Segmentindeki iddialı araçlardan birisi olur diye düşünüyorum ben. E, diz mesafemiz bu şekilde arkadaşlar. Baş mesafemiz de gayet iyi ayarlanmış. Aracın içerisinde ferah bir hava mevcut. Koltuklarımız dikkatimizi çekiyor. Deri ve böyle sanki e, alkantara karışımı gibi bir koltuklar var. Böyle yüzeyi çok kaliteli hissettiriyor. Zaten yüzde yetmiş sekiz oranında yumuşak malzemelerden oluştuğunu söylemiştik. Chery'nin bunu vurguladığını belirtmiştim. Şurada bir kol dayamamız mevcut arkadaşlar. Bu da yine aşağı düşmüyor. Çok sağlam. Böyle indirip kaldırıp aşağı indirirken de gerçekten böyle kaliteli hissettiriyor. Bardaklıklarımız var. Böyle tutucuları var içinde de. Bu da yine güzel özellikler. Buradaki bu metal kullanımı da aracın aslında içerisine bir kalite getiriyor. Bunları çok net aracın diğer bölgelerinde de görebiliyoruz aslında. Genel anlamda arka tarafı da çok beğendiğimi söylemek istiyorum arkadaşlar. Üst kısma bakıyoruz. Burada da yine böyle kaliteli bir malzemeyi görüyoruz. Gerçekten bu anlamda Tiggo sekiz beğenimi kazandı. Burada elmas ve led şeklinde aydınlatmamız mevcut arkadaşlar. Bu da yine aracın içerisine yine dediğim gibi kalite getiriyor. Koltuklarımızın arkalarında gözlerimiz var. Buralar tamamen deri. Ön tarafta kahverengi bir ton var. Gerçekten böyle arka taraftan bile aracın önüne baktığımızda kaliteli bir hissiyat bizi bekliyor arkadaşlar. Ee, sağ koltuğumuzu buradan ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz ve yanlış hatırlamıyorsam bu aracın e, sağ koltuğunda bir masaj sistemi var. on farklı noktadan masaj yapıyor size. Sürücü tarafında yok diye biliyorum. Aslında bu da biraz benim açımdan olumsuz bir tarafı. Yeni Tiggo sekizin sürücü koltuğunda da bir masaj fonksiyonu olsaydı gerçekten iyi olurdu diye düşünüyorum. Bu sağ koltuğun baldır desteği kısmını da size zaten ön tarafta göstereceğim. Böyle bildiğiniz uzun yolculuklarda uyuyup seyahat edebilirsiniz arkadaşlar. Şaft tünelimiz de yine tıpkı Tiggo sekiz yedide olduğu gibi burada da yok. Gerçekten bu da benim Chery modellerinde beğenimi kazanan bir durum. Havalandırma menfezlerimiz de yine buradan arkadaşlar. Bu arada arka koltuklarda ısıtmamız mevcut. Onun ayarlamalarını da yine buradan yapabiliyorsunuz. Genel anlamda ben Chery'nin arka tarafını çok beğendim. Yeni Tiggo sekizin arkadaşlar. Şimdi isterseniz asıl değişiklikler ön tarafta. Ön tarafa bir geçelim ve Kaptan Köşkü'nde Tiggo sekiz bize neler sunuyor onlara bir bakalım arkadaşlar. Tiggo sekizin içerisine geçiyoruz, kokpitine. Ön kapımızdan da biraz bahsedelim. Tıpkı arkada olduğu gibi buradaki renk kombinasyonlarıyla beraber e, kaliteli bir hava sunduğunu kesinlikle söylemek istiyorum arkadaşlar. Üst tarafta yumuşak malzemeler, yine altta o ahşap görünümlü bir malzeme. Krom kapı kollarımız, kapı kilitip, kilitleyip açma tuşlarımız. E, buradaki dizaynda da yine e, camlarımızı açıp kapattığımız tuşlarımız da gerçekten kaliteli ve yumuşak böyle malzemelerle donatılmış. Bu anlamda gerçekten çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Alt kısımda da gözlerimiz var. Yine belirteyim, otuz altı farklı depolama alanı mevcut aracın içerisinde. E, Sony'nin yine ses sistemini görüyoruz burada, hoparlör.
Hoparlörünü arkadaşlar. Burada da yine metal bir parça görüyoruz. Bu da yine güzel bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Bu koltuklarımıza şu şekilde geçelim isterseniz arkadaşlar. Bu koltukları çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Elektrikli tabii ki, ısıtmalı bir de havalandırmalı koltuklar. Böyle terlediğinizde falan gerçekten konforlu yolculuklar sunuyor sizlere. Bu arada bu koltuğun baş kısmında da bir hoparlör bulunuyor. E, aracın içerisindeki müzik deneyimi e, üst seviyeye çıkartılmış. Yani lüks bir aracın içerisinde olduğunuzu size kesinlikle Tiggo sekiz hissettiriyor arkadaşlar. Genel tasarıma baktığımızda biraz böyle yüksekte bir oturma pozisyonumuz var. E, bu aracı kullanırken böyle sürüş zevki anlamında da heybetli, cüsseli bir araç kullandığınızı size kesinlikle hissettiriyor. Bu da yine benim e, beğenimi kazanan özellikler arasında. Direkt e, üst kısma bakıyoruz ama bakmadan önce buradaki ekrandan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık e, iki buçuk K H D çözünürlüğünde bir ekranımız var. on beş nokta altı inçlik. Hatta şöyle bir görelim. Gerçekten büyük, e, böyle sezgisel dokunmatiği falan e, çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Burada böyle dikkatimizi çekiyor. Büyük bir ekran. E, hoşuma gitti benim de açıkçası, bunu belirtmeden e, geçemeyeceğim. on nokta yirmi beş inçlikte bir gösterge panelimiz var. Tasarım bütünlüğü anlamında burada böyle biraz sırıtıyor gibi duruyor ama yine de genel olarak baktığımızda gerçekten başarılı olduğunu söylemek istiyorum. Üst kısımlarda yumuşak malzemeleri görüyoruz. Dikişli bir deri kullanımı var bu üst tarafta. Gerçekten aracın içerisi yine söylediğim gibi yüzde yetmiş sekiz oranda kaliteli ve yumuşak malzemelerden oluşuyor. E, alt tarafta bir piyano bilek kaplamayı görüyoruz. Havalandırma menfezimiz orada. Ondan ayarları da yine öndeki e, elmas kesim tarzında, öndeki panjurun elmas kesim tarzında yine içeride hissettirildiğini görüyoruz Chery tarafından arkadaşlar. Bu tarafta da yine aynı şekilde orta havalandırmalarımız biraz aslında aşağıda kalıyor. Buraya konumlandırılmışlar. Bu ekranın e, tasarımı neticesinde muhtemelen start stop tuşumuzu buraya konumlandırılmış. Tiggo yedi modelinde vites seçicimiz buradaydı ve böyle e, Volvo tasarımlarını andırıyordu. E, bunda direksiyonun sağına alınmış. Yine e, elektronik park frenimiz de sol tarafta arkadaşlar. Buradan vites seçimlerini yapabiliyorsunuz. Buradaki alan biraz daha verimli kullanılmış. Hem de böyle daha bütün kaliteli bir tasarım yakalanmış. Burada benim fikrim. Burada gördüğünüz gibi hem havalandırmalı bir kablosuz şarj alanımız bulunuyor. Bunun yüzeyi de yine gerçekten buradaki malzemelerle hemen hemen aynı. E, telefonunuzu buraya koyduğunuzda hem kaymaz hem de ses yapmaz. Gerçekten buradaki dizaynı ben çok beğendim arkadaşlar. Ahşap kullanımında yine burada görüyoruz. Bu piyano bileklerle, işte metal detaylarla beraber kaliteli bir hava kesinlikle içeride e, bize yansıtılıyor arkadaşlar. İki tane bardaklığımız var. Anahtarımızı da buradan gösterebiliriz. Şu şekilde bir anahtarlığımız mevcut. E, bir önceki nesil Chery'lerle aynı anahtarlığımız var arkadaşlar. Bardaklıklarımız burada. İki tane bardaklığı konumlandırmışlar. Bu da yine güzel, hoş ve şık duruyor arkadaşlar. Aracın mod seçimlerini buradan yapabiliyoruz. Buranın dizaynı da gerçekten Çok güzel, çok beğendim. Burada bir fiziksel tuşumuzu görüyoruz. Sesi açıp kısabildiğimiz. Multimedya ekranının buradaki e, kumandalarla da yine kontrol ediliyor olması gerçekten güzel özellikler arasında. Klimamızı da buradan kontrol edebiliyoruz. Ve bu araçta e, Tiggo yedide olduğu gibi hava kalitesi kontrol sistemi de var. E, içeriye böyle farklı kokularda, havalarda bir havalandırma sağlayabiliyorsunuz. Hem de içerideki işte bakterileri falan yok ediyor. Bu da yine güzel özellikler arasında benim çok beğenimi kazandı arkadaşlar. Bu ekranda ayrıca Apple CarPlay, Android Auto, işte Smart Link denilen özellikleri de bizlere kesinlikle sunuyor. Şuradan sesimizi şöyle bir kısalım arkadaşlar. E, menü ekranına tıkladığınızda şu görüntüyü de yine sizlere göstermek istiyorum aslında. Aracı üç D şeklinde panoramik olarak e, görebiliyorsunuz. Bu da yine hoşuma giden özellikler arasında. Şuradan işte ön tekerlek, arka tekerlek, buradaki işte oldu ki araziye çıktınız işte böyle ya da dar bir alana park ediyorsunuz. Aracı böyle üç yüz altmış derece, işte beş yüz kırk derece aslında görebiliyorsunuz. Bu da yine güzel özellikler arasında. Bu, ayrıca bu ekrandan bahsettim zaten ama gerçekten böyle bayağı iddialı ve kaliteli görünüyor. iki buçuk K burada bize kesinlikle kendisini hissettiriyor arkadaşlar. Kol dayamamız bu şekilde. Bu premium araçlarda olduğu gibi böyle yanlara doğru açılıyor. Hoşuma gitti. İçerisi de hiç fena sayılmaz ve tavanında da bir yumuşak malzemeyi görüyoruz arkadaşlar. Bu da yine hoşuma giden özellikler arasında. Bu araç dokuz adet hava yastığı bulunuyor. Euro N C A P'ten de beş yıldız aldığını yine belirtelim. Genel anlamda içerisi çok kaliteli görünüyor arkadaşlar. Üst tarafa bu şekilde baktığımızda burada yine Tiggo yedide olduğu gibi aydın çerçevelerde böyle aydınlatmayı görüyoruz. E, rengini de değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. E, gerçekten premium bir hava katıyor aracın içerisine. Ben çok beğendim arkadaşlar. Sadece burada değil, diğer tarafta da aynı detayı görüyoruz. Aracımız da böyle sıfır olduğu için e, mis gibi kokuyor aslında. Onu da böyle gösterebiliriz sizlere arkadaşlar. Bu tarz detaylar Chery'yi kesinlikle segment içerisinde öne çıkartıyor benim fikrim. E, tavanımızı da bu şekilde açalım. Panoramik işte açılabilir sunroofumuz var. Bu da yine güzel özellikler arasında ve bunun yüzey alanı da gerçekten oldukça geniş arkadaşlar. Tamamen geriye kaldırabiliyorsunuz. Sunroofumuzu da bu şekilde işte açıp e, kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine güzel özellikler Chery tarafından düşünülmüş. S O S tuşumuz burada. Airbag lambalarımız da buraya konulu. Buranın dizayn ve tasarımı da gerçekten çok başarılı. İşte kameralarımız falan da burada bulunuyor. Evet, çoğu yeni nesil araçta olduğu gibi. E, güvenlik dedik zaten on dokuz tane farklı A D A S güvenlik sisteminde Chery Tiggo sekiz bizlere sunuyor arkadaşlar. Direksiyonumuza geçelim. Direksiyonun üzerindeki malzemeler de gerçekten çok şık. Hatta aracımızı şöyle bir çalıştıralım. Şu şekilde direksiyonumuzu düzleyelim arkadaşlar. Tasarım ve dizaynı gerçekten çok hoşuma gitti. E, Tiggo yedide de belirttim. Buradaki böyle tuşların dokunmatik Hissi gerçekten çok kaliteli ve burada hiç sırıtmıyor. Ben bu dizaynı beğendim yeni Chery modellerinde. İşte sürücü yorgunluğunu algılayan kamera ve sensörlerimiz de buraya konumlandırılmış. Aracımızda sıfır olunca jelatinlerini <laughs> söküyoruz. Bu da yine güzel bir his veriyor bize aslında arkadaşlar. Gösterge panelimizde dediğim gibi on nokta yirmi beş inç. Buradan aracın tüm işte yakıt tüketim verilerine, ayarlarına, modlarına erişebiliyorsunuz. E, o bunlar da yine kolay ve şık e, tasarlanmış. E, altmış dört farklı ambiyans aydınlatması var aracın içerisinde. Bu da yine gece sürüşlerinde buradaki kaliteli havaya daha da böyle kaliteli bir hava katıyor. Ee, ben çok beğendim. Gece sürüşlerinde de yeni Tiggo sekizi arkadaşlar. Pedallarımızda da böyle metal kaplamaları görüyoruz. Bu da yine dikkatimi çekti. İçeriye bu da bir ayrı bir hava katıyor. Torpido gözümüze şu şekilde bakalım. Gördüğünüz gibi böyle yavaş bir şekilde düşüyor. Bir anda böyle düşüp ses de yapmıyor. İçinde herhangi bir kaplama yok. Ee, yine de kaliteli durduğunu söylemek istiyorum. Üstündeki plastik sert gibi duruyor ama böyle vurduğunuzda gayet yumuşak bir ses geliyor. Alt tarafa doğru iniyoruz arkadaşlar. Buralarda devasa bir alan görüyoruz aslında. Buranın böyle dediğim gibi çok iyi, iyi kullanılmış. otuz altı adet farklı göz olduğunu belirtmiştim. Burası da onların içinde en büyük gözlerden birisi ve tabanda yumuşak bir malzemeyi görüyoruz. Buradaki eşyalar hiçbir şekilde ses yapmaz. Burada Type-C bir de e, normal U S B çıkışımız var. Bu araçta da yine Tiggo yedide olduğu gibi elli wattlık hızlı şarj özelliği bulunuyor arkadaşlar. Genel anlamda Tiggo sekizin içerisini çok beğendim. İsterseniz şimdi sürüşüne geçelim. Motor performansına bakalım. Chery Tiggo sekiz bize yeni neslinde neler sunuyor, onları bir deneyimleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Chery Tiggo sekizin sürüşüne geçiyoruz. Motorumuzu çalıştırdık, emniyet kemerimizi taktık. Eskişehir'deyiz, Çetaş Otomotiv'deyiz, Chery bayisindeyiz. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Buradaki ekip gayet ilgili. Eskişehir'deyseniz mutlaka uğramanızı tavsiye ediyorum. Otomobilbak nokta com'dan da yine sizlere bahsedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz OtomobilBak gitgide büyüyen bir platform. Araçlarınızı ilan verebilirsiniz. İlk üye olan yüz kişiye güzel böyle hediyeler de mevcut. Bir girip inceleyin, kesinlikle tavsiye ediyorum. Düşük hızlarda zaten otomatik olarak Tiggo sekiz üç D görünümü çıkartıyor. Hoşuma giden özellikler arasında dilerseniz kapatabiliyorsunuz. Vitesimizi D konumuna aldık. Park frenimizi indirdik.
Ve yola çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi yola çıkarken şunu belirtmek istiyorum. Motorumuz biliyorsunuz e, güncellendi. E, yüz kırk beş beygir güç üretiyor. iki yüz yetmiş beş Newton metrede tork sunuyor bizlere. Motorla ilgili aslında şunu söylemek istiyorum. Biraz bir önceki nesillere hantal kaldığını söyleyebiliriz. E, hazır motora değinmişken bu aracın sıfırdan yüz kilometre hızlanması on nokta üç saniye civarlarında. D segmenti ve bir ton altı yüz kilogramın üzerindeki bir araç için gayet iyi bir değer. Tabi buradan sport modu aldığınızda gerçek sürüş hissiyatında yine de böyle daha performanslıymış gibi size kesinlikle hissettiriyor arkadaşlar. Bunu da yine belirtmeden e, geçemeyeceğim. Süspansiyon konforuna geçeceğim ama e, Tiggo yedi, Omoda beş gibi modellerde böyle sürüşe başlarken bu yedi ileri D C T şanzımandan mı kaynaklı bilmiyorum ama böyle araç bir anda kendisini atıyor gibiydi. Hani bu bir anlamda güzel bir detaydı diyebiliriz ama böyle bazen böyle kalkışlarda falan beni rahatsız ediyor açıkçası. Tiggo sekizde yapılan herhalde iyileştirmeler doğrultusunda bunun tamamen ortadan kaybolduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle bir durup tekrar kalkacağım sizler için. Şurayı dönelim. Evet, şu anda durdum. Tekrar gaz veriyorum araca. Hani var yine yok değil diyebiliriz ama ee, şanzımanın kafası bir önceki modellere göre biraz daha az karışıyor aslında. Bu anlamda benim beğenimi kazandı arkadaşlar. Sürüş hissiyatına bakıyorum. E, direksiyon tepkileri gayet iyi. Aşağıda ne oluyor ne bitiyor size çok net bir şekilde hissettiriyor. Bu benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Onun dışında e, içerisini anlatırken söylemeyi unuttum. Direksiyonda da ısıtması var bu aracın. Bu da yine hoşuma giden özellikler arasında yeni Tiggo sekizde. Yani D segmenti standartlarına e, gayet yakışır bir aracın içerisindeyiz arkadaşlar. yedi koltuklu bir araç. Yine bu da e, vurgulamamız gereken detaylar arasında olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada şunu belirtmek istiyorum sizlere. Bu motorlar gayet iyi, güzel, e, seviyorum, beğeniyorum ama motor seçeneği anlamında ülkemiz için daha farklı seçenekler gelse aslında iyi olabilir. Evet, Euro altının yeni normlarını karşılıyor bu motor. Bu yandan e, bir lafımız yok Chery mühendislerine ama bir hibrit seçeneğin artık ülkemizde olması gerektiğini de düşünüyorum ben kesinlikle arkadaşlar. Motor bu anlamda ileriye dönük biraz zayıf kalabilir. Tabii gövdemizin ağırlığında dediğim gibi bir önceki nesillere göre biraz daha taşırken zorlanıyor ama kesinlikle size bir eksi yön veya böyle bir eksiklik hissettirmiyor. Uzun yollarda böyle aracın e, kaliteli hissiyatıyla beraber gayet keyifli yolculuklar yapabileceğinizi de yine sizlere belirtmek istiyorum. Bu anlamda Tiggo sekizi ben genel olarak çok beğendim. E, hoşuma gitti arkadaşlar. Biraz da yalıtımından bahsedeyim sizlere. E, yalıtım anlamında güzel şeyler sunuyor. Yani bu segmentin ihtiyaçlarını ve standartlarını çok iyi karşıladığını belirtmek istiyorum.
Gerçekten e, aracın içerisindeyken e, motor sesi böyle biraz düşük hızlarda e, fazla geliyor gibi. E, özellikle böyle yüksek devirlerde. Ama işte lastik sesi, rüzgar sesi olsun. E, bu yenilenen camlarla beraber Tiggo yedide de bahsetmiştim. Gayet böyle keyifli, akıcı bir sürüşün içerisindeyken olumsuz bir ses size hiçbir şekilde yansımıyor. Bu anlamda da yine Tiggo sekizi çok beğendiğimi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Süspansiyonlarına şöyle bir geçelim. Şu anda bozuk bir e, zeminde ilerliyoruz. Bayağı da tırtıklı aslında. E, çok yumuşak olduğunu belirtmek istiyorum. Konfor odaklı ayarlanmış. Bu anlamda da beğenimi kazandı benim. E, araç böyle salınımlarını gerçekten e, güzel bir şekilde yapıyor. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Bunu çok beğendim arkadaşlar. Belirtmeden e, geçemeyeceğim detaylar arasında yine. Şöyle bir de e, biraz gazlayalım ve motoru görelim. Gayet böyle tepkili gerçekten. Hani ses geliyor ama aracın e, gidişi, hızlanması, ivmelenmesi e, beni etkiledi. E, yalan yok arkadaşlar. Bu anlamda da yine beğenimi kazandı. Şunlara da e, yine değinelim. E, Chery biliyorsunuz güvenliğe çok önem veren markalardan birisi. Chery deyince e, birçok kişinin aklına işte Çin malı, e, bu araçlardan böyle uzak durulması e, geliyor aslında. Ben bu yönde markanın çizgisini e, her videomda zaten belirtiyorum. Gerçekten beğeniyorum arkadaşlar. E, hiç de öyle olmadığını düşünüyorum aslında. Çünkü çok büyük bir Ar Ge yatırımı ve böyle e, değişik yatırımlar yapılıyor arkadaşlar. E, bu yönden de yine Chery'yi tebrik ediyorum. E, güvenlik anlamında da işte bu algıları kırmak için aslında bayağı iyileştirmeler yapıyorlar. Sürekli çarpışma testleri yapıyorlar kendi bünyelerinde, kendi fabrikaları içerisinde. Bu da yine hoşuma giden özellikler arasında, bunu da belirteyim. Ee, onun dışında bu araçta on dokuz farklı işte A D A S güvenlik sistemi bulunuyor. Onun dışında Euro N C A P'ten de yine beş yıldız aldığını belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu konuda da gayet kafa yoran bir marka olduğunu yine söyleyelim. Genel anlamda Chery Tiggo sekizi ben çok beğendim. Programımızın, videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Kanal üç YouTube hesabını takip etmeyi unutmayın. Benim hesaplarımı da yine takip edebilirsiniz. Yepyeni araçlarla, yeni güncel modellerle sizlerin karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz arkadaşlar.
Türkiye'nin en yeni ilan sitesi otomobilbak nokta com, OtomobilBak programını sundu.